Bugün dünya gündeminde Türkiye'nin askeri gücü, stratejik konumu ve NATO'daki yeri bir kez daha ön plana çıktı. Ama bu kez bu sözler dışarıdan geldi. Hem de doğrudan NATO'nun en tepe isimlerinden biri tarafından. NATO Askeri Komite Başkanı Amiral Giuseppe Cavo Dragone, 18. Balkan Ülkeleri Genelkurmay Başkanları toplantısının ardından Türkiye ile ilgili öyle cümleler kurdu ki birçok kulis bu açıklamaları konuşuyor. Dragone'a göre Türkiye ittifakın bel kemiği, güçlü bir dayanak, güvenilir bir müttefik ve NATO'nun ikinci en büyük ordusuna sahip ülke. İttifak için her şeyi yapıyorlar. Türkler savaşa hazır. Bu sözler sadece bir övgü değil, aslında Avrupa'nın ve NATO'nun Türkiye'ye nasıl baktığını da özetler nitelikte. Dragone'un açıklamalarında sadece genel bir takdir yoktu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sahadaki başarısını, kriz anındaki reflekslerini ve teknolojik atılımlarını tek tek saydı. Özellikle Kosova'daki barış gücü operasyonlarına Türkiye'nin katkısından söz ederken çok çarpıcı bir bilgi verdi. Ekim ayından itibaren Türkiye NATO'nun Kosova operasyonunun komutasını devralacak. Yani sadece sahada değil, masa başında da artık Türk subayları yön verecek. Peki neden şimdi bu açıklamalar yapılıyor? Neden Türkler savaşa hazır ifadesi özellikle vurgulanıyor? İşte burada biraz daha derine inmek gerekiyor. Rusya-Ukrayna savaşı sürerken Avrupa'nın doğusu diken üstünde. Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki etkinliği, Çin'in yükselişi, Orta Doğu'daki krizler derken NATO içinde sırtını yaslayabileceğin ülke arayışı arttı. Ve Dragone'a göre bu ülke açık: Türkiye. Amiral bir noktaya daha parmak bastı. Türkiye'nin son yıllarda savunma sanayinde yaptığı atılımlar. Özellikle insansız hava araçları, yani İHA ve SİHA'lar. Türk İHA'ları savaşta kendini kanıtladı, zirvedeler dedi. Ve bu aslında sadece bir başarı övgüsü değil. Aynı zamanda NATO içinde de teknoloji liderliğinin artık Batı dışındaki ülkelere doğru kaymaya başladığının bir göstergesi. Bu açıklamalarla birlikte şu soru da gündemde. NATO Türkiye'ye daha fazla sorumluluk mu yükleyecek? Ya da başka bir ifadeyle Türkiye sadece bölgesel bir aktör değil, artık küresel güvenliğin temel taşı mı olacak? Son dönemde hem Rusya-Ukrayna savaşında arabuluculuk rolü, hem Filistin-İsrail krizine dair diplomatik çıkışlar, hem de savunma sanayinde artan özgüven. Tüm bunlar bir tabloyu ortaya koyuyor gözüküyor. O da Ankara'nın sadece askeri değil, diplomatik olarak da ağırlığını masaya koyduğudur. Türkiye'nin artık sadece bir NATO üyesi değil, NATO'yu taşıyan ülkelerden biri olarak görülmeye başladığı bir döneme tanıklık ediyoruz. Türkler savaşa hazır diyen Dragone'un sözleri aslında çok daha büyük bir değişimi işaret ediyor. Türkiye artık sadece cephede değil, ittifakın merkezinde yer alıyor.